Videoya geçmeden önce kısa bir duyurum var. Bu akşam saat sekizde Twitch'te canlı yayındayız. Twitch adım Nobrecan. Aşağıdaki linkten e, yayına katılabilirsiniz. Twitch adresime gelebilirsiniz. E, bugün Poppy Playtime'ın ikinci bölümünü bitiriyoruz. Chapter ikiyi bitireceğiz yayında. E, hepinizi bekliyorum. Hemen gel, hemen gelmeyin. Saat sekizde gelin. sekizde başlayacak yayın. Tam sekizde başlamazsa da şey yapmayın. E, boş yapmayın. Birkaç dakikaya başlatırım demek olur bu. yirmi sıfır sıfırda eğer e, Amerikan saat dilimini kullanıyorsanız e, sekiz P M'de, tamam mı hani? Yani daha ne kadar bilgi vereyim. Akşam yayındayız. Hayır, aşırı hızlı geliyor, aşırı hızlı geliyor. Aşırı hızlı geliyor, açıl. Sıkışma. Sıkışma. Videoyu balla bölüyorum. Ee, size bir şey sormam gerekiyor. Bu Poppy Playtime'ın son bölümü. Bugün üçüncü bölümüyle videoyu bitirmiş oluyorum. Poppy Playtime Chapter ikiyi. Bitti bugün. Ee, bunu videonun ortasına yapmamın nedeni şu. Çoğu insan videonun sonunu izlemeden çekip gidiyor. Yorumlarda sizden istediğim bir şey var. Ee, yani sıradaki oyun ne olsun? Ee, Minecraft oynamayı seviyorum. Yüksek ihtimalle onunla alakalı bir şeyler çekeceğim. Çeksem izler misiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca Discord sunucum var. Discord sunucumda da bana önerilerde bulunabilirsiniz. Lan önceki bölümde yatağa ne atlamışım? Yatak yamulmuş. Neyse. E, kendinize iyi bakın. Videoya devam edelim. Aynen öyle. Aa, yeniden merhaba. Bugün Chapter ikinin üçüncü bölümünü çekiyorum. Galiba bu yüksek ihtimalle final bölümü olacak. Çünkü bize üç tane oyun... Aa bir dakika. <gasps> Biz sonuncu kodu almadık. Sonuncu kodu nasıl alacağız biz? Neyse boş ver. Burada hatırlatmam gerekirse şu karşısı için bir e, oyuncak yapacağız veya alacağız, bilmiyorum artık her neyse. Oh, kaseti unutmuştum ben. Tamamdır. Aa, hatta gidelim önce onu bir izleyelim. Ne yazıyormuş, ne ediyormuş. Bir bakalım. Hadi bakalım.
Jimmy, your work as Playtime Co's chief marketing officer has skyrocketed the company's profits. How do you do it?
You know, it's not what you'd expect. It's the little things most people don't even think about. Like, take names, for example. I'm surprised people haven't realized this. You take the E sound, slap it on the end of a name, boom, you're making bank. Huggy, Mommy. Even Elliot knew this way back with Poppy.
I guess I kind of...
Oh, and blue. Blue is huge. I'm telling you. What's your favorite color? Blue? I bet it's blue, right? It's blue?
It's green.
Okay, well, you're a special case. Most people would say blue. But seriously, marketing is not as easy as you think. I make it look easy. If there's anything Playtime Co. should be known for, it's not toys. It's marketing.
Bu adamdaki özgüven bende olsa şu an iki buçuk milyon abone falandım. Adam soruyor şimdi siz e, Playtime Co'nun e, satış şeysiniz artık, rütbesi her neyse, müdür gibi bir şeysiniz. Bunu nasıl yapıyorsunuz diyor. Adam da çok ince bir detay var diyor. İsimlerle alakalı diyor mesela. Huggy, Wuggy, Mommy, Poppy gibi böyle sonuna tatlılaştıran ekler eklediğin zaman insanlar alıyor diyor. Zeka açıkçası. Ben şuradan direkt alamıyor muyum size? Alamıyormuş pekala. Neyse, ondan sonra şey diyor işte aslında marketing çok zor bir şey. Bunun kolay gözükmesinin sebebi benim. Hani Playtime Co'yu Playtime Co yapan şey aslında oyuncaklar değil. Marketing yani benim diyor. O adamdaki özgüven, hani tamam özgüven yararlı ama fazlası da zarar. Çok zarar. Ondan sonra işte özgüveni fazla olunca insanlar gidiyorlar böyle böyle şeyler yapıyorlar. Oh, wow, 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 bekle. Tamamdır. Yay. Hmm. Haydi bakalım. Şöyle e, önce altı bir çevirelim. Bir kez daha çeviriyoruz. Üstü de iki kere çeviriyoruz. Yo. Üstü gene üç kere çeviriyoruz. Tamamdır. Annecik şu anda çıldırıyor. Ee, diyor beni nasıl bırakırsın? Nasıl böyle şeyler yaparsın? Kazandın hadi gel kodu vereyim falan diye de aa, onu onu bir daha yemezler. Bu nasıl bir Oo. Ah! Abi. Şaka yapıyorsun. Bütün oyuncakları hani canlı ya bunlar yaşıyor ya, hepsini burada yapıyorlarmış. Bir dakika, çıkabilir miyim tekrar? Abi bak oksijen tüpleri, her yer kan ve bir tane oyuncak. Tabii kafası kopmuş, o ayrı bir mesele ama vay be. Yavaş yavaş sırlar dökülüyor. Bakalım nasıl gideceğiz şimdi? Şuradan gidersem nereye çıkmış oluyorum? Çıkmak istediğim bir yere mi çıkıyorum daha doğrusu? Evet, çıkmak istediğim bir yere çıkıyormuşum.
Let's boogie. Boogie ne demek tam olarak bilmiyorum. Yüksek ihtimalle biliyorumdur ama e, bilmezden geleceğim. Çünkü robotun hali çok twerk yapıyor gibiydi. Bir dakika göstermem lazım onu. Dikkat etmeyenler varsa ya da ben öyle düşünüyor olabilirim. Abi bakar mısın? Bildiğin hani twerk yapmış. Hani bak eller önde şöyle bel arkada. Popo bayağı dışarıda yani bu bildiğin twerk yani bu hani bir oyuncak fabrikasında olması gereken son e, fotoğraf. Hadi bakalım. Remember, be safe while using your grab pack. Grab pack'ini kullanırken dikkatli ol. Yani dikkatli ol demiyor aslında ama işte yani. Whee! Pekala. Şunu geçirince alabiliyorduk. Hadi bakalım. Aa, şey de var. Dur. Hop, V H S kaseti. Yeah boy. <gasps> Bir dakika. Elektriği bitecek on saniyeye. Hadi, ha bitti, güzel. Ne yapıyorum ben? Hayır, ben unuttum onu. Pekala. Aa, şöyle yapıyoruz o zaman. Şurayı bir aç. Şuradan şunu al ve... Hmm. Bir dakika. Şöyle geçersem aslında. Tamamdır, hemen şuradan şunu al. Ee, pardon. Ee, süremiz yetişmeyecek gibi mi? E. Ha, hayır. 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 Tüm yolu geri döneceğim. Of. Şimdi farkına vardım.
Hop. Şunu verdik. Sen hemen koş. Çok kısıtlı bir zamanımız var. Yeah boy. Nereye gidiyor? O tamam, o kapıyı açıyor. Hadi bakalım. Hop. Aa, hayır. Hide and seek değil mi bu? Dediğim gibi ben bu oyunu normalde önceden bitirdim. Ee, bazı kısımları unutmuştum. Ne yazık ki bu kısmı unutamadım. Çünkü aa, şöyle gösterelim. Annecik ben buradayım. Merhaba. Üzgünüm korkutamadım.
I asked you to play fair, and you cheated!
Ben hile falan yapmadım.
Hate cheaters!
Beni beni öldürmeye çalıştın.
Now, we're going to play one last game!
Peki oynayalım.
It's called Hide and Seek!
O parmaklar ne?
Ten, nine,
O fuck.
seven, six, five, four, three, two.
Fuck. One dediğini duyamadım. Başladın mı aramaya, başlamadın mı? Of. Korkmadım dediğim için de özür dilerim. Çünkü açıkçası korktum. Sadece drop yiyorum. Aa, abi burayı da bizden önceki insanlar mı şey yapmış? Bir dakika. Bir anda karşıma çıkacaksın değil mi? Aha. Oo. Ne? Yapma ya. Ne yapacağım, bir dakika dur. Kafam kaşındı. Oh, bana kaliteli bir kulaklık ve mikrofon lazım. Bunu al. Belki ileride ihtiyacımız olur. Aa, pekala. Hadi be. Staff only. Bence ben artık bir çalışanımdır herhalde. Yani. Pekala. Her bunu gördüğümde yolumu biliyorum artık. Aa, bir. Kırmızı, e, mavi, yeşil, e, sarı. Kırmızı, mavi, yeşil ve sarı.
Altıma sıçtım artık, yapma şunu ya. Bu bölüm oyunu bitiriyorum abi. Buradan geleceğini de biliyorum bu arada. Aynen öyle. Arkadan kulakları patlatan bir müzik. Çok fazla bu arada. Abi ben e, biraz burada kalmak istiyorum açıkçası. Şey yapamıyor muyuz biz ya? Bak yüksek voltaj diyor ya. Şu yeşil elimi soksam oraya böyle. Alternatif akım iki yüz yirmiyi bir toplasam böyle gitsem suratına yapıştırsam onun. Kızartsam onu bir. Ha? Ha bence hmm, pekala buradan mı gideceğiz? Of. Allah'ım dibi çok karanlık. Oh. Oh, hell no. Hell no. Ne tepeye bir şey lazım pekala. Aa, aşırı renkli. Aa evet. Tamam, ben bu oyunu çözmeye başladım. Buraya değil mi bu da? Yok, buraya değilmiş. Bu ne? Main gear removed, damaged beyond repair. Please replace ASAP. As ASAP ne? Aha tamam. Okey, anladım. Bunu şuraya koyuyoruz. Şuradan gücümüzü alıyoruz. Şuraya çakıyoruz bunu. Ve ateşi harlıyoruz. Oo, pick it up gear. Pekala. Galiba buradan da e, kaçıyorduk. Nasıl kaçtığımı da hatırlıyorum. Aynen öyle. Oo, hayır. Hmm. Pekala. Ben bu ablamızı çözdüm ya gerçekten. Abi bu e, bunu zeki yapmamışlar. Tamam mı? Bu hani şey diyor. Bir odaya giriyorsun ve şey değil mi? Aa ben birisini arıyordum. Şimdi odada hiçbir kaçış yok. Kapalı olabilecek tek yer fırın. Hmm. Ben en iyisi başka bir odaya bakayım deyip gidiyor.
Aynen öyle ya. Ha, aynen öyle. Şimdi yukarıdan gidiş yok. Mecbur tekrar şuradan gideceğiz değil mi? Aynen öyle. Galiba, umarım. Aa, bir daha mı kaçmam gerekiyordu benim? Aa, sikiyim be. En büyük kaçışımız bu. Hadi bakalım. Hop hop hop, aç şunu. Hop, şöyle hemen dön arkana. Git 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 git. Gotta go fast. Gotta go fast. Hadi. Yeah boy, yeah boy. Hadi. Hadi. Yeah boy. Tek bir hatamızla ölürüz. Tek bir hatamızla ölürüz. Hadi, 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 hadi. Pekala. Ah, kurtulduk. Senin resmini görmem hiç içimi rahatlatmadı şu an. Her yerden çıkabilirsin. Hayır. Hayır. Aşırı hızlı geliyor. Aşırı hızlı geliyor. Aşırı hızlı geliyor. Açıl. Sıkışma. Sıkışma. Hmm. Hadi bakalım. Şu an seni öldürüyorum. Neyse parçası yapacak. Aslında yaptım sana. Oo, oo. Aa, benimle uğraşmamalıydın. Onu söylemem gerek. Aa, afiyet olsun. Abi, e, bu arada ellerim yamuldu benim bir tık. <laughs> Şu an. Bu arada bir dakika kasmış olabilir mi? Abi lönk diye kapattığım için üzgünüm ama kontrol etmem gerekiyordu. Of, tamamdır. Ee, güzel. Bu arada sorunu çözdüm. Ee, <laughs> Poppy Playtime Chapter üç Unreal Engine beş ile gelmezse oynanır. Unreal Engine beş ile gelirse ben istediğim kadar e, ayar yapayım hiçbir şekilde oynayamam. Çünkü aldığım duyumlara göre Unreal Engine beş nokta bir R T X dört bin doksanı yok ediyormuş. Aa, kaset, tape. Oh.
Ah!
Log code zero eight five zero two.
Ah!
In relation, Experiment one zero zero six, the prototype. A close call occurred this week in which he nearly breached containment. The prototype seemingly disassembled the digital alarm clock within his room and utilized the battery, along with several other components, to create a laser pointer, which he then fired into the security camera, disabling it. These actions allowed him twenty-eight point three seconds completely unmonitored. Once function returned to the camera, the room appeared to be empty. One surveillance specialist went in to confirm his absence. However,
Aa, bir dakika hemen. Of, geri geldim. Hadi bakalım. Nerede kalmıştık?
upon opening the door, she realized that the prototype had hidden in one of the camera's blind spots. The prototype attempted to escape through the open door. However, another surveillance specialist was able to remotely relock the door, despite the other specialist still being inside. One casualty occurred. The prototype seems to possess an unprecedented level of intelligence beyond that of all other test subjects, as well as an alarming willingness to commit violence. Further suppression treatments will need to be enacted to ensure that no other experiments develop these qualities. Experiment one one seven zero, Huggy Wuggy, remains the optimal outcome due to his sufficient intelligence paired with maximum obedience. End of log.
Oh. Aa, aa, bir dakika, ben ne yaptım? Tamam. Aa, anladığım kadarıyla denek bir sıfır sıfır altı iyi bir odada tutuyorlarmış. Bu odanın içinde de dijital bir saat varmış. Bizim eleman bu saati kullanmış. Ondan bir lazer işaret şey bildiğimiz düz lazer yapmış. Ve onu e, kameralara tutmuş. Güvenlik kameralarına. Hepsini bozmuş. Ve o da yirmi yedi saniyeliğine, yirmi yedi saniyeliğine karanlık kalmış yani. Şey, hiçbir şekilde kameralarla görememişler. Ee, içeriye de bir tane kadını yollamışlar. Kolaçan etsin diye anladığım kadarıyla. Ve bir de ne görsünler, kameraların e, kör bir noktasında saklanıyormuş ve kadın bunu fark ettiğinde hemen içerideki, yani kameralar tekrar açılmış zaten. Ondan sonra işte bizim denek bir sıfır sıfır altı prototipi görmüşler. Dışarıdaki başka bir uzman kapıyı kilitlemiş. Kadın içeride kalmış. Aa, muazzam bir zekaya sahipmiş. Tüm deneklerden daha zekiymiş. Ve muazzam derecede şiddete meyilliymiş. Aa, bir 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 yedi sıfır. bir bir yedi sıfır, evet, denek bin yüz yetmiş. Huggy Wuggy muazzam derecede itaatkar ve ortalama bir zekaya sahipmiş. Yani evet. Zaten fark ettiyseniz ilk hakladığımız oldu. İkincisi Mami'de, üçüncü bölüm, yani üçüncü chapter'da da yüksek ihtimalle onlarla falan karşılaşacağız yani.
Did you kill her? Good. I'll board the train. We need to leave.
Oo, buna da bir şeyler olmuş. Onu öldürdün mü dedi. Sonra da e, güzel dedi ama hani sesi o kadar psikopatçı ki. Vay be. Aa, bu arada tren kalkıyormuş, yetişmemiz lazım. Hop. Şimdi her öldürülen buraya bir asılıyordu ya. Acaba... Hmm. Bence o da asılmıştır, biliyor musunuz? Görebiliyor muyum? Göremiyorum. Yüksek ihtimalle. Burada bir yerde ama ben evet göremiyorum. Bakın. Taba basalım. Bunzo ve Huggy ile başlıyor. Aa, kırmızı, sarı, kırmızı, mavi. Aa, aa, kırmızı, sarı, kırmızı, mavi ve hmm. <gasps> Aa, ben bir teybi oynatmamışım. Nasıl geri döneceğim? Umarım çok önemli bir şey değildir bu. Kırmızı teyp. Umarım değildir. iki dört üç bir. iki dört üç bir. Yeah boy. Hop, çekelim bunu. Bu arada üçüncü bölümü çıkıyor. üçüncü bölümü efsane olacak herhalde. Aa ya, keşke trenin ucuna çıkabilseydim. Vay be. Kaçıyoruz bebeğim. Aynen öyle.
I was so scared she'd put me back In that case. But you saved me. You are perfect. Too perfect to lose.
Kaybetmek için çok mükemmelsin.
I'm sorry.
Üzgünüm.
I can't let you leave.
Gitmene izin veremem.
I've never met anyone like you.
Kimse senin gibi değil.
<laughs> Do you know how long I've been stuck in that case?
O kasada ne kadar takıldığımı biliyor musun?
Well, too long. I had so much time to think and reflect.
Aslında çok fazla.
Time to figure out exactly what I would do when free. I'll set things right.
Düşünmek için çok vaktim oldu.
Terrible things have happened.
Serbest kaldığımda düş- ne yapacağımı düşünmek için çok vaktim oldu.
But I know that whatever I need you to do, you're capable.
Çok korkunç şeyler oldu. Onları düzelteceğim diyor.
We will. What
Biz biz ne yapacağız biz? Of. Ee, biz dedi kızın sesi gitti. Ee, arkada bir şey oluyor mu? Trenimde kavga istemiyorum. Tamam mı? Artık her kim var? Ay, eğim mi aldık? Oo. Bu şey değil mi? Ee, beşinci nesil avcı jetlerine karşı hızlı tren. Şu anda sekiz G yiyoruz böyle. Yüzümüz buruşmaya başlıyor. sekiz nokta beş, dokuz, dokuz nokta beş, on, dokuz nokta beş, dokuz, sekiz, yedi nokta beş, hop kaza yaptık. Ah, ne güzel, bilincimiz de gitti. Play care. Oyun alanı. Yo, kreş miydi? Ya oyun alanı ya kreş anlamına geliyor. İkisinden biri. Şurada toz kalmış. Flash yedim, of. Yeah boy, bitti. Uf. Çok iyiydi ya. Ben bu oyunu ikinci kez bitirmiş oluyorum. Ve evet. Hadi be. Stella la Poppy'yi seslendiren aynı kişi. Poppy Stella'ymış. Çok iyi. Başka Huggy Wuggy Bunzo Bunny Cutout. Brown Cutout can... Ha. Başka böyle game tutorial tape narrator. Hmm, tamamdır.
Çok iyiydi. Kanalımda şu ana kadar yaptığım en iyi seri bu oldu. Gerçekten. Belki ileride tekrar bitirilebilir ama bu belki çok uzun bir zaman sonraki belki. Vay be. Çok iyiydi. İzlediğiniz, destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Aa, nasıl destek olacağını biliyorsun. Kanala abone olabilirsin. Videolarımı izleyebilirsin, like atabilirsin. Bana en iyi bu şekilde destek olursun. Ve bunlar ücretsiz. Hani daha dediğim gibi ücretsiz her şey senin bileceğin iş. Ee, sonraki videoya dek hoşça kal. Kendine iyi bak.